Kartalkaya'da 78 canımızı kaybettiğimiz yangın faciasında 19'u tutuklu 32 sanığın yargılanmasına pazartesi günü devam edilecek. Duruşma öncesinde facianın yeni görüntülerine ulaşıldı. Yangın sırasında otelin içinde ve dışında kayıtlı olan kameralar her şeye tanıklık etmişti.
Kartalkaya faciasında alev kapanında yaşanan ölüm kalım savaşının yeni görüntüleri ortaya çıktı. Grand Kartal Otel'de çıkan yangında 78 kişi hayatını kaybetmiş, 133 kişi de yaralanmıştı. Facianın yeni görüntüleri saat 3.23'te restorandan yükselen alevlerle başlıyor. Sadece 2 dakika sonra personel çıkışı hareketleniyor. Saat 3.27'de duman personel katına ulaşıyor. Bir uyarıyla odaların kapıları açılıyor, herkes hızla kıyafetlerini giyerek uzaklaşıyor. Saat 3.29 yer kayak bölümü. Personelle birlikte misafirlerin yangından panikle kaçışı kamerada. Ve otelin girişini gören güvenlik kamerası saat 3.35. Alt katlardaki odalarda kalan misafirler yangını fark etmiş, koridora çıkamayınca pencerelere yöneliyor. Daha üst katlardan çarşafları birbirine bağlayıp inenler de var. Saat 3.35'te personelin merdiven uzatarak misafirleri güvenli alana götürdüğü görülüyor. Bu görüntü ise otelin farklı bir çıkışına ait. Alev kapanından kurtulmak için üst katlardan atlayan bir genç kameraya böyle yansıyor. Yeni görüntüler faciaya ışık tutarken 19'u tutuklu 32 sanığın yargılanmasına pazartesi günü devam edilecek.